Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin Erdek ilçesine yatırımları devam ediyor. İlhan ve Karşıyaka mahallelerinde aydınlatma ve peyzaj çalışmaları, kent mobilyaları, parke ve taş kaplamaları ile sahil ve meydan düzenlemeleri gerçekleştiriliyor. İlhan ve Karşıyaka mahallelerimiz modern bir görünüme kavuşuyor.
Eskiden beton ama her taraf yalaktı. Su içinde yürüyoruz, gece nereye bastığımızı görmüyorduk. Hep suyun içinde ayakkabılar ıslak, her şeyde. Buralardan hep sel akıyordu. Hani şimdi çok güzel temizlendi. Yani namkörlük edemeyiz buna. Allah var şimdi güzel ya. Oldu. Çok güzel.
Yücel Başkanımızdan önce bize böyle bir hizmet gelmedi. Yücel Başkanımız da zaman zaman zaten adalara seyahatinde de köyümüzde incelemelerde bulunuyordu. Bununla beraber noksanlarımızı da görüyordu. Yapılan hizmetler için Yücel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Biz burada çamur içinde geziyorduk bundan 4-5 sene önce. Şimdi kaldırımda geziyoruz. Çok güzel, çok güzel. Yapılan çalışmalar çok güzel. Çok memnunuz.
Bizim işte bazı yerlerimize yeşil alanlarımız oldu. Çocuk parkımız var, jimnastik aletleri konacak yerlerimiz var. Çocuklara bisiklet yolu oldu.
Akşam üzeri çıkıp dolaşacağımız bir yer yok. Yürüyüş alanımız oldu. O da güzel oldu bizim için. Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bize sağladığı imkanlar için, çevre düzenlemesi olsun, bize verdiği bina olsun. Çok teşekkür ediyoruz.